Hepimizin doğru bildiği ama aslında tamamen yanlış olan bazı bilimsel gerçekler var. Hazırsanız gerçeklerle yüzleşmeye başlayalım. 1. Beynimizin sadece %10'unu kullanıyoruz. Hollywood filmlerinde sıkça duyduğumuz bu iddia tamamen yanlış. Beynimiz aslında günün her anında aktif. 2. Uzayda yerçekimi yoktur. Sanılanın aksine uzayda yerçekimi vardır. Astronotların havada süzülmesinin nedeni yerçekimsiz bir ortamda olmaları değil, dünyanın etrafında dönerken serbest düşüşte olmalarıdır. 3. İnsan kanı mavidir. Damarlarımızın mavi görünmesi kanın mavi olduğu anlamına gelmez. Kan her zaman kırmızıdır. 4. Su 100 santigrat derecede kaynar. Su deniz seviyesinde 100 santigrat derecede kaynar. Ama irtifa yükseldikçe kaynama noktası düşer. Örneğin Everest Dağı'nda su yaklaşık 70 santigrat derecede kaynar. 5. Şimşek asla aynı yere iki kez düşmez. Tamamen yanlış. Şimşek özellikle yüksek binalara ve açık alanlara defalarca düşebilir. Örneğin Empire State binası yılda yaklaşık 25 defa yıldırım çarpar. 6. Yarasalar kördür. Yarasalar aslında mükemmel bir görüşe sahiptir. Bazı türleri sesle yön bulma kullanırken çoğu gayet iyi görebilir. 7. Kaktüsler suyu depolayarak yıllarca susuz kalır. Kaktüsler gerçekten su depolar. Ancak bu onları yıllarca susuz bırakabileceğimiz anlamına gelmez. Çoğu kaktüs birkaç ay susuz kalabilir. 8. Altın balıkların hafızası 3 saniyedir. Altın balıklarının hafızası aslında haftalarca, hatta aylarca sürebilir. Onlar eğitilebilen ve geçmiş deneyimlerden ders alabilen canlılardır. 9. İnsanların 5 duyusu vardır. Aslında insan vücudunun çok daha fazla duyusu vardır. Denge, ağrı, sıcaklık hissi gibi ek duyularımız da bulunur. 10. Saç ve tırnaklar ölümden sonra uzar. Bu bir illüzyondur. Ölümden sonra cilt kuruyup gerildiği için tırnak ve saç uzamış gibi görünür. İşte yanlış bildiğimiz 10 bilimsel gerçek. Gördüğünüz gibi doğru sandığımız birçok şey aslında bilimsel olarak yanlış. Siz bu yanlışlardan kaç tanesini doğru sanıyordunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.